Merhaba Türkiye Ajans takipçileri. Aktef, Ordu Akkuş Dernekler Federasyonumuzun bu akşam güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Güzel kararlar aldık. Yanımızda dernek başkanımız Metin Erler, dernek başkanlarımızla beraber güzel bir toplantı gerçekleştirdik. Evet Sabri Başkanım, güzel bir toplantı oldu. Neler söylemek istersiniz?
Her zaman olduğu gibi bu akşam da toplantımızı hep beraber yaptık. Başkanlarımız beraber. Metin Başkanlığımızın başkanlığında. Ee, evet, herkese teşekkür ediyorum. Herkesin ayaklarına sağlık diyorum. Ben de buradan başkanlarımı bir Ekim'de Alanköy Derneği'nin yapacak olduğu, yapacağımız pikniğe davet ediyorum. Hepsinin orada olmasını bekliyorum yani.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, Aktef Dernek Federasyon
Federasyon Başkanımız.
Evet.
Başkanımız Metin Erler. Buyurun başkanım.
Ee, şimdi bu akşam ben bütün dernek başkanıma teşekkür ediyorum. Gecenin bu saatinde kendi köylerinin, kendi derneklerin dertleriyle dertleniyorlar. Ki bu saate kadar burada kaldılar. Kimi avcılardan geldi, kimi başka yerlerden geldi. Öncelikle onlara teşekkürler. Güzel toplantı oldu, verimli toplantı oldu. İleriye dönük çok güzel işlerimiz olacak inşallah federasyon olarak. Bugün toplantı sonrası Sabri Başkanımın pikniğiyle alakalı davetiyelerini aldık. Ben e, bütün başkanlarıma da davet ettim ama ben de davet ediyorum. Aynı zamanda delegelerimizi, bizi izleyen eş dost herkesi e, bir Ekim'de miydi başkanım?
Evet, bir Ekim.
bir Ekim'de ben herkesi bir Ekim'de Aydos Gölet'te piknik alanında bekliyoruz.
Aydos, evet. Aydos Gölet'in oraya bekliyorum.
Aynı zamanda Adem Başkanımızın ayın yirmi dördünde düğünü var. Biz bir aileyiz. Düğünümüz, pikniğimizde bir arada olmaya özen gösteriyoruz.
Her şeyimiz beraber, evet.
Orada da olacağız inşallah. Bizi duyan, bizi izleyen herkese davet ediyoruz. Çok teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet, teşekkür ederiz. Evet, Türkiye Ajans ailesi olarak biz de bu bir Ekim'de yapılacak olan Alanköy Derneğimizin hem sunuculuğunu, hem videosunu, hem röportajlarını yaparak elimizden gelen katkıyı sunacağız.
Hem resimleri. Resimleri de var, unutma.
Evet, resimlerini de yapacağız. Evet, bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.
İyi akşamlar.